Zihinlerdeki Görünmez Şirkler Bölüm 5. Allah'ın Sessizliği. Dua ettiğimizde neden hemen cevap alamıyoruz? İnsan sabırsızdır. Dua eder, ertesi gün bekler, olmadı mı Allah beni duymuyor der. Ama Kur'an Allah'ın sessiz kalmasının kayıtsızlık değil, hikmet olduğunu öğretir. İnsan hayra dua ettiği gibi şerre de dua eder. İnsan acelecidir. İsra Suresi 11. Ayet. Allah duyar ama hemen vermez. Çünkü insanın olgunlaşması zaman ister. Bazen gecikme korunmadır. Bazen sessizlik imtihan, bazen de cevapsızlık daha iyisine hazırlıktır. Peygamberler bile bekledi. Yakup yıllarca Yusuf'a kavuşmayı bekledi. Zekeriya yaşlanana kadar evlat için dua etti. Hepsi Allah'ın sessizliğinde olgunlaştı. Dua bir istek değil, teslimiyettir. Allah'ın verdiği her şeyin zamanı vardır. Eğer cevap hemen gelmediyse belki de dua hala seni şekillendiriyordur. Allah susmaz. Sadece seni olgunlaşman için susturur.